Merhaba canlar. Senenin en güçlü dönüşümüne şahit olacağımız bir zaman dilimindeyiz. 2022'nin başında Kuzey ve Güney Ay düğümü aks değiştirdiler. Bu demek oluyor ki tüm gündemler ve tutulmalar Boğa Akrep hattında olacak. Ve işte ilk tutulmaya yaklaştık bile. 30 Nisan'da bir güneş tutulması var. Burası aynı zamanda yeni ay ve hemen ardından 16 Mayıs'ta ay tutulması var. Aynı zamanda bu bir dolunay. Bu iki tutulma arasına ise tutulma koridoru diyoruz. Zira iki tutulma arasında çok ciddi enerji türbülansı olacak. Aslında enerji kendisini Nisan başından beri hissettiriyor ve Mayıs sonuna kadar oldukça yüksek oktavda aktif olacaktır. Evet, Boğa Akrep hattı bizim için elzem dönüştürülmesi gereken konuları içten dışa işleyecek, birçok konu, olay ve şüpheli durumun iç yüzünü veya gerçek yüzünü görmemize katkı olacak. Bu farkındalıklar kalpten bedene doğru açılım gösterecek. Yani bir çeşit kozadaymışız da çıkma çabasındaymış hissinde olacağız. Evet, tırtıldan kelebeğe dönüşüyoruz arkadaşlar ama kelebek kanatlarımız güçsüz, ıslak ve uçuş için kuruması lazım. Ve bu da bir süreç demek, emek demek. Bu tutulma koridoru kanatları güçlendirmek için büyük fırsat oluşturacak. Yani özgürlüğümüzü görme ve tatma, sağlıklı ve anda, güçlü ve talep etme zamanı tam da şimdidir. Gelecek aylarda hayallerimize kavuşmak için bize kimse ve hiçbir şey engel olamayacak. Tüm artılar bizim tarafımızda olacak. Gökyüzü sonsuz desteğiyle ileriye yönelik düşünmemize ve ilerlememize destek olacak. Yeter ki dürüst olalım. Önce kendimize dürüst olalım. Sonra karşımızdakine dürüst olalım ve tüm dünyaya ve evrene dürüst olalım. Sevgi ve aşk her yerde olacak ve kalpleri ısıtacak. İnandığımız istek, konu ve projelerin peşinden gitmemize destek olacak. Çok çok değişim gözlenecek her yerde ve de herkeste. Herkes kendi adına nasibini alacak. Ama tabii ki dürüstlüğü, sebati ve çalışmaları doğrultusunda nasibini olumlu ya da olumsuz olarak alacak. Dedim ya dürüstlük şart diye hem kendimize hem karşımızdakine. 30 Nisan'daki tutulma Boğa burcunda gerçekleşecek. Bol görüşmeler, kavuşmalar, ortak hayaller, projeler, gelişime açık olacak ve koridorun sonunda yani 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda ay tutulmasıyla beraber tüm bu girişimler tamamlanma sürecine girecekler.
Bu ay tutulması ayrıca bir dolunay, sert bir dolunay. 19 Kasım 21'deki tutulmanın 10 misli etkisiyle gerçekleşecek ve çok düşünmeden, artık daha fazla şüpheye yer vermeden, daha fazla istekte bulunmadan içten gelen ses ve güçle konuları kapatmaya katkı olacak. Bu tamamlama bizi daha güçlü ve hedef odaklı yapacak. Ocak, Şubat ve Mart'ta dağınık olan kafamız şimdi netleşecek ve şimdiye göre çok daha iyi olacağımız bir alana doğru ilerlemiş olacağız. Ama burada zorlanacak kişiler de olacak. Gökyüzü bazı kişilerin elinden bir şeyleri alabilir. Evlilik, hayaller, bazı istekler, terfiler, hak edilen paralar gibi konular ve benzerleri. Eğer sizden bir şeyler alınıyorsa amaç yeni hayat şekline adapte olmanızdır. Zira direnç gösteriyorsunuzdur. Sırf alıştığınız için garanti gördüğünüz alandan çıkmamak, rahatınızı bozmamak için hem kendinize hem karşınızdakine yalan söylüyorsunuzdur. 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'ndaki tutulma bazı konuları araştırma ve derinlemesine gerçekleri görmenizle alakalı olacak. Reddettiğiniz, görmek için reddettiğiniz konuları fırsat verecek. Konuşma ve kabul etme zamanı olacak. Bu dolunay ve aynı zamanda ay tutulması ders niteliğinde olacak ve sizin elinizden bir şeyler alacak. Eğer gerçeği söylemiyor, gerçek olmayan bir sürü şeyin içindeyseniz muhakkak elinizden bir şeyler alınacaktır. Sorun kendinize. Neyi bu kadar önemli, değerli ve gerçek kıldım ki kendime ve herkese yalan söylüyorum, söyledim. Hangi gizli dosya ve ajandalarım var? Hangi beklentilerim var ki gerçeği görmek istemiyor veya kendime itiraf edemiyorum? Yani siz birini kandırıyorsanız, iyilik adına bile olsa ve o size inanıyorsa ve yalanınız yakalanmıyor olsa bile o inanan kişinin de gözleri doğruyu görmeye başlayacak ve gerçek ortaya çıkacaktır. 2022 Nisan-Mayıs tutulma koridorunda geçmişten kalan konular, karanlık tarafımız ve kalbimizdeki ve bedenimizdeki katmanlar çözülecek. Bir şekilde bu katmanlarımızla yüzleşeceğiz. Eski, çürük duvarlar ve yapılar yıkılacak ve yeni, güzel, verimli ve bereketli temel oluşacak. Bedenimiz bile bu değişimi hissedecek ve hazır şekilde bu geçişe geçit verecektir.
Evrenden yeni gelen bilgeliği, sevgi ve aşkı görme zamanındayız. Haydi bakalım değerlendirin. Kolaylık ve neşeyle gelsin. Kabulümüz sevgiyle olsun. Toparlayacak olursam bu geçişe bir tek egoya ve yalana geçiş izni verilmeyecek. Kendinizi ve karşınızdakine yalan konuşan veya egosal dürtülerle hareket edenler ızgaralardan geçişlerde zarar görecekler. Bu tutulma koridorun başında, yani 30 Nisan'a yaklaşan tarihlerde çok bilgili, araştırmacı, yüksek egolu, burnu kaftağında, hatta bazılarımız sorumsuz bile olabilirler. Koridorun sonunda ise, yani 16 Mayıs ve Mayıs sonuna kadar etrafındaki yeni olayların, yaşamın olasılıklarının şaşkınlığını yaşayan küçük bir çocuk gibi hissedecek ve bolca öğrenme, bulma, var olma ve yaşama enerjisi gelişecektir. Hey canlar, bu değişimin sizi hüp diye yutmasına sakın sakın izin vermeyin. Sadece artık yırtılan kozadan usulca dışarı çıkın. Bu şansınızı da değerlendirin. Özgürlüğünüzü seçin. Farkındalık seçim yaratmaz. Seçim farkındalık yaratır. Siz sadece seçin. Korkmayın. Seçin ve farkında olun. Yeni fikirlerinize güvenin. Sarılın onlara. Şimdi çizdiğiniz yeni yolunuza odaklanın. Ama bunun için sebat, sorumluluk ve devamlılık gerekecek. Kendinize güvenin ve sabredin. Kendinize karşı dürüst olun ki dünya da size dürüst olsun. Böylece Boğa burcundaki Kuzey Ay düğümü cennetinizi sunacak. Evet, bu koridorda gelişecek konular kolaylık ve mucizelerle dönüşsün. Bunun için neler mümkün? Şimdilik hoşça olun ve hoşça kalın. Sevgiyle kalın.